Dungeon Siege ile kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, yepyeni bir bölümümüze öncelikle arkadaşlar Facebook sayfamıza, Steam grubumuza ve Discord sunucumuza katılarak bize desteklerinizi verebilirsiniz. Ee, sormak istediğiniz sorular olursa e, Facebook ya da Discord sunucumuz e, sayesinde arkadaşlar sorabilirsiniz. Daha sonra oyunumuza geçecek olursak şuradan bir girelim. En son buraya şöyle gelmiştik. Evet, şimdi buradan yavaş yavaş abi sıkıntıya girmeden, anam ölmeden ölmeden oğlum şu karıyı ellemeyin. Şu karıyı ellemeyin. Ha oğlum yeni aldık daha kadını ya. Hemen öldürüyorsun ya. Aha öldü. Ha, dakika bir gol bir ya. Dakika bir gol bir. Satalım. Şey adamımıza verelim. Sat, satılacakların arasına verelim. Ya arkadaş bir de küçük küçük böcükler karşımıza çıktı ya. İyi dayanıyor adamımız. Vallahi helal olsun. Bu adam iş görür arkadaşlar. Harbiden iş görür bu dayı. Gel kankam. Sen bunları hak ettin. Vallahi bunları hak ettin kardeş. Potları hak ediyorsun kardeşim sen sonuna kadar. Defense altı, defense on. La oğlum bunu da götür ya, ver. Bir işe yarıyor zannettim. Aman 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 aman. Aa, kaç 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 kaç. Şimdi. Oha la, bir zombiler neyin var lan? Bunu da tokatla. Hah güzel.
Şunu da beyler. Hah, güzel. Şimdi şu dayı alak. Şuradaki paraları alalım arkadaşlar. Defense iki, bunlar zaten hepsi aynen, hepsi Defense iki. Oha. La oğlum gel gel gel. Gel gel gel. Oğlum ne yapıyorsun sen gerizekalı? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun ya? Tam sağlamsın diye de araya gir demedik ya. Dal kardeşim dal. İki vuruşla hallediyor la bu adamla. Vallahi iki vuruşla hallediyor adamımız. Kardeşim sen. <clears throat> Bir şey bakacağım arkadaşlar. on dört on sekiz bizim elemanın. yirmi bir yirmi beş tamam. Hmm. Hmm. Adam gibi bir skill gelmemiş ki, bu ne ya? Şimdi şurada bir sevleyelim arkadaşlar. Bölüm yirmi dokuz olarak sevleyelim. Bu tarafa bir bakalım, buralarda bir şey var mıydı? Galiba burada yok. Şöyle bakayım yine de emin olmak için. Kankam sen ne yapıyorsun ya? Adama bak la. Karateneyi mi yapıyor? Normal saldırmam bitti de bu kaldı değil mi kardeş? Oo. Bu on dokuz yirmi bir. on dokuz yirmi dokuz diyor. Ha. Bunu da bu hanım ablaya vereyim.
Neyse burayı eşeğe verelim. Bayağı bir büyük bir dungeon lan burası. Hı. Buradan aşağı ineceğiz yani belli. Beyler bayanlar. Şöyle bir gelin. Eşeği de şuraya biraz çekelim. Gel kardeşim. Burada sevleyeceğim arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Şimdi bölüm otuz olarak burada sevleyelim. Ve aşağı inelim. Aslında bizim adama S T R üst falan ya abi kılıççı mılıççı yapaydık iyiydi de bizimkine. <coughs> Buradan ya hak deyip dikkatli bir şekilde. Ha burada canavarlar var. Oha oha. Anam, öleceğim. Kaç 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 kaç. La bu karıya niye hepsi saldırıyor ya? Bizim eşek yine aptal aptal hareketler yapmaya başlamış ya kardeşim, sağa sola gitme. <coughs> Şimdi büyü gidiyoruz bizim adama da pişman olacak gibi hissediyorum arkadaşlar ama bilemedim şimdi. Ama başka çarem de yok yani. O kadar o kadar seviye atlattık adama, bari bir işe yarasın. sekiz on dört altı, bu da güzel bir şeye benziyormuş ama satacağız bunu da. İtemlerin tipleri güzel ama vallahi beğendim.
Saldır. Saldır kardeşim. Ah, çık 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 dışarı çık. Bizim eşek biraz beyinsiz. Sonradan geliyor ya. Hadi kardeşim. Allah'a tek atıyor abi bizim eleman. Defense on. on altı. Ulan en düşük defensi bu, bu almış ya. Bir işe de yaramıyor ki kardeş bu. on sekiz yirmi iki yirmi bir yirmi beş bu iyi. O zaman bunu eşeğe veriyoruz. yirmi iki düşük, bunu da ver. Oğlum alsana şunu, Allah Allah. yirmi dokuz on dokuz yirmi bir on dokuz yirmi dokuz. Bunu o zaman buraya verelim. Şimdi bizim adam nerede? Burada. Bunu şu hmm, dokuz on üç dokuz on üç şu can çekme nerede? Abi çok düşük ya damage'leri. Damage'leri çok kötü harbiden. Adam akıllı bir şey çıkar mı bilmiyorum ama. Allah Allah. Sinirlendim ya.
Bizim adama verelim. Başka şey var mı? Ha, şunları da kıralım arkadaşlar. Ne çıkarsa şansımıza. Eş, eşeğe verelim. Şimdi bu kaç? Defense beş, defense yedi. Çok itemin şeylerine bakmıyorum arkadaşlar, özelliklerine. Sadece defensi, defansı falan yüksekse alacağım. Burada bir daha sevileceğim. Bölüm otuz bir olarak. otuz bir mi, üç mü, sekiz mi belli değil arkadaşlar. Saldır. Saldır kardeşim. La bizim adam, ben ne diyorum, ne yapıyor bu ya? Büyü oğlum, sen büyü kullan. La eşek. Hmm, duvarları bayağı bir delmişler. Bunu kullanacağım abi ben ya. Bu adam iyi abi. İşinin ehli olan bir dayımız bu. Oo, defensiye de bu iyiymiş. Bunu eşeğe verelim. Bunu kullanırız. Kardeşim. Doğa bayağı da doldu bu eşeğin üstü. Allah'tan başta şey yaptık arkadaşlar. Gidip de üstümüzü boşaltıp geldik. Yoksa yazık olacaktı bunlar. Hmm, bayağı bayağı bir sıkıntılı bir tünel. Vur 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 vur. Ağzına ağzına vur. on dört yirmi beş on dört yirmi on yedi on yedi yirmi sekiz mi? Anlayamıyorum ki. üç mü sekiz mi belli değil ya.
Come on. Güzel. Şimdi şunu canlı bir dolduralım. Zaten potumuz çok bu adamda. Bir yer yok ha. Yer yok. Ayvayı kısaca yemek üzereyiz şu an. Kardeş sen bunu hak ettin ya. Sen iyisini hak ediyorsun kardeşim. Sen sağlam bir elemansın. Şöyle la. Oğlum nasıl bir harita la burası? Buradakileri vallahi adam sağlam ya. Ya kardeşim. Geride biraz durun ya. Geride durun ya. Şunu yakalım. Gel kanka. Benim adamım bu ya. Mapta kaybolmazsak iyi. Çünkü şöyle baktığımızda bir şey anlaş anlayamıyorum yani. Defans yirmi üç defa. Şuna bir verelim. Bu kullanabiliyor mu? Şuna verelim. Hangisi kullanıyorsa ona vereceğim abi. Neyse bizim bizim elemana verelim. Belki insafa gelir de şey olur. S T R'si falan yükselir. Hmm, şunu da yakalım. Bunları yakalım çünkü burada gelip gittiğimiz yerler belli oluyor. Daha rahat olacak arkadaşlar. Öyle bir kolaylık sağlamış oyun bize.
Gel lan buraya. Hadi abi bir level daha atlasa bizim adam. Hiç olacak demeye kalmadı. Bunu işte sana vereceğim. Yiğidim. Şimdi de kalsın da bunlar, sonradan şey yaparım ya. Şurayı da yakalım. Hadi abi az kaldı, bir seviye atlarsak bunda. Gel la buraya. Vallahi bombayı bomba mı atıyor, ne yapıyor anlayamadım ki kardeş. Vur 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 vur, ağzına ağzına vur kardeşim. Tamam güzel, onu da öldürdük. Oh. Oh shit. Oğlum bu ne ya? Ver şuna gitsin ya. İhtiyacımız olmayan şeyler. Şu bizim adama vereceğim. Oo. Tip olarak güzel de ben de bir şey zannettim. yedi on veriyormuş. Bunu da şuna verelim. Kalsın. Vallahi her şey doldu. Vallahi ne yapacağız bilmiyorum. Biraz da ona verelim. Pot var. O harbiden sıkıntı yaşamaya başladık. Bana yer lazım abi, yer.
Hı. Bu ne oğlum, bu ne ya? At gitsin, bu ne? La içimde var ya arkadaşlar. A beş. La bir şey la. Ben de bir şeye yarıyor sandım ya. O kadar gel. O kadar canavarı öldür. Şimdi o kadar yolu nasıl gideceğim diye düşünmüyor değilim arkadaşlar. Şimdi içimden de geçiyor şimdi o kadar yolu gidip e, üstümü satıp tekrar dönüp gelmeye ama gözüm kesmiyor. Neyse buraya kadar geldik. O değil de şu zırhı giymem lazım arkadaşlar. Bu ne oğlum, nasıl bir şey la bu? Nasıl bir şey bu ya? Kaybolduk abi burada resmen. Ha, buradan gelmişiz. Tamam, o zaman buradan bir gitmemiz lazım. Come on. Hadi abi hadi. Vallahi kafayı iyi burada. Şunları bir alalım. Hmm, bu da bir işe yaramaz.
Bu adamı kullanacağım için şimdi buraya tekrar geliriz. Şu ne? O bayağı bir karışık bir yere girdik ya. Vallahi var ya. Çıkamayacağız diye korkuyorum. Defense yirmi üç. Oğlum. Şimdi şöyle bakalım arkadaşlar. Evet, buralardan geldiğimiz yerleri böyle en azından aydınlatacağız demeye kalmadı. Şurayı da yapayım. Hmm, buraya geldik. Tamam. Daha galiba burayı bitirdik. Tamamdır, daha yavaştan gidelim artık. Oh shit. Oh shit. Ne oğlum, ne yapıyorsunuz lan? Oo, eşeğe bak be. Eşeğime bak be. Aslan eşeğim. Gel kanka. Az daha vallahi ölüyordu adamım. Buradan nereden aklıma gelecek arkadaş böyle şu olacağı ya. Burada bir sevleyelim arkadaşlar bir daha. Bölüm otuz üç olarak bayağı ile bayağı bir sevledik oyunu yani. Şunları da alayım.
Evet. Galiba hepsine de aynı. Hepsine aynı şeyi verebiliyoruz. Neymiş bu? Ha, mana şeyi. Anam. Mana ve can dolduruyor. Tamam, daha burada bitmiş oldu. Burada yine tekrardan save'leyeceğim ve burada bitireceğim arkadaşlar. Bölüm otuz dört olarak. Evet. Burada save'leyip bitiriyorum arkadaşlar. Diğer bölümde buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı ve desteğinizi her zaman bekliyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Beni takipte kalın.